Evinde yattım, onlar benim evimde yattı. Şaşırdım yani.
AK Parti İzmir İl Teşkilatı'nda ilk kongre heyecanı Kemalpaşa'da yaşandı. Mevcut başkan Yaşar Kırkpınar'ın tek aday olarak girdiği kongreye İzmir Milletvekili Hamza Dağ'ın yapımı yılan hikayesine dönen statlarla ilgili söylediği sözler damgasını vurdu. Genç vekil kendisini eleştiren Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar'a Göztepe'li biri Karşıyaka'ya başkan oluyorsa ben 30 ilçeyle ilgilenirim dedi. Kocaoğlu'na ise taşeron kullanma diye seslendi.
İzvar bütün spor kulüplerinin birlikte olduğu vakıf, Spor Bakanlığı'ndan bir tane Göztepe stadının olduğu yere, bir tane de Karşıyaka'nın Yalı'nın olduğu yere stat yapılması konusunda merkezi hükümette, Spor Bakanlığı'nda kulüpler kendi aralarında anlaştıkları için istekte bulundu. Ve bu istek yerine geldi. Proje hazırlandı. Projesi bitti. İhalesi yapıldı ve şu anda geçen yıl Ocak ayında yer teslimi yapıldı. %50'si, %60'ı bitmiş olacak. Ama birileri pişmiş aşa su kattı. Ne güzel her şey yolunda giderken buna engel olmaya başladılar. Engel çıkarmaya başladılar. Bizim hiçbir şekilde Bağcı'yı dövmek gibi bir niyetimiz yok. Bizim niyetimiz üzüm yemek. Göztepe'li biri gidip Karşıyaka'ya belediye başkanı oluyor ise ben 30 tane ilçenin tamamına ve tamamının meselesine de ilgili ve alakalıyım, alakalı olmaya da devam edeceğim.
AK Parti İzmir Milletvekili Hamza Dağ, Karşıyaka ile ilgili organik bağı olmayanların bu kente müdahale etmesini doğru bulmuyorum diyen Karşıyaka Belediye Başkanı Akpınar'a böyle seslendi.
İllerde karşılaşma yapmak için.
Ardından da eleştiri oklarını Kocaoğlu'na yolladı.
Aziz Bey'e buradan bir şey söylemek istiyorum. Eğer bir cevap vereceksen bize karşı taşeron kullanma. Bize karşı piyon kullanma. Kendi cevabını ver, kendi cevabını da al. Tabii biliyorsun artık gençlerle söz yarışına giremeyeceğini gayet iyi biliyorsun. Karşımıza da başka başka işler çıkartıyorsun. Ve şimdi taşeron kullanmaya başladı. Konak tünelleri bitmek üzere, sonuna doğru gelmişiz. Tünelin ucunu görüyoruz. Bir belediye başkanı sorumsuzca bitmek üzere gelmiş olan bir projeye dava açıyor. Alsancak Kruvaziyer Limanı yapalım diyoruz. Aynı ses olmaz diyor. Şimdi de Bayraklı'yı çıkartmışlar. Kristof Kolomb oldu mübarekler. Amerika'yı yeniden keşfetmiş değiliz.
Orada zaten. Bayrakta biz bilmiyor muyduk?
AK Parti İzmir İl Başkanı Delican ve Kemalpaşa Belediye Başkanı Arif Uğurlu'nun da söyleyecekleri vardı.
Burada ilçe başkanı Yaşar gibi, belediye başkanı Arif gibi kardeşlerim olduktan sonra, çekirdekten gelen bu insanlar olduktan sonra, o güzel yürekler olduktan sonra bizim yapamayacağımız hiçbir şey yok kardeşlerim. Bugün Kemalpaşa'yı alırız, yarın Bornova'yı alırız, öbür gün Büyükşehir'i alırız. Yeter ki inanalım kardeşlerim.
Benden daha fazla çalışan ilçe teşkilatımın, ilçe başkanımın yanında durmayacağım da hiçbir mitingime gelmeyen fikri odaklarının yanında mı duracaktır? Kimse kusura bakmasın. Kimse bana gizli çekilmiş kamera kayıtları göndermesin. Biz bizi gizli kaydedenlerle hesap görüyoruz. O arkadaşlarımız gizli kayıt göndereceğine bana mitinglerimizde çekilmiş bir tane resimlerini göndersinler.
Seçime tek aday olarak giren Kırkpınar, delegelerden aldığı oylarla güven tazeledi.
Arkadaşlar öncelik vermesini.
CHP İzmir İl Örgütü'nde son günlerde 7'den 70'e herkes aynı şeyi konuşuyor. Başkan Kocaoğlu'nun ilk kez